Çevresi ve iç teğet çemberin yarıçapı bilinen üçgenin alanı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi U formülünü öğrenmiştik. Bizim bir A B C üçgenimiz var. A B C üçgenimizin arkadaşlar U'su çevrenin yarısıydı. Yani şöyle direkt kısaca yazayım. Çevre bölü iki bizim arkadaşlar U ifademiz. Alan A B C D ise bizim çevremizin yarısı, yani U ile üçgenimizin içerisinde çizmiş olduğumuz iç teğet çemberin yarıçapı bizim arkadaşlar neyimiz olacak? Alanımızı bize verecek. Tamam. Alan A B C U çarpı R olarak bize verilmiş olacak. Tamam. Geçtik. Buyurun bakalım. Çemberin yarıçapı kaç santimetredir demiş. Bize arkadaşlar iki tane uzunluk vermiş bakın. A B'yi bana vermiş. A B beş. A C'yi de bana vermiş. O da on iki. O zaman bu bir dik üçgen olduğundan dolayı alanını bulmak çok basit. Yani alan A B C beş çarpı on iki bölü ikiden direkt otuzdur diyebiliriz. Bu cepte. Fakat beş, on iki, on üç üçgeni gördüm. Bizden istediği şey alan değil bakın. A B C üçgeninin iç teğet çemberinden yararlanarak alan formülünü de yazarsam benim yarıçapımı bulabilirim. İç teğet çemberinin yarıçapını basit bir şekilde bulabiliriz. Bakalım. Önce U'yu hesaplıyoruz. U on üç, on iki ve beşin toplamının yarısı, yani kaç yapar? on beş yapacak. Alan A B C'de U çarpı yani on beş çarpı R'dir demiştik. R'yi benden istiyor ki alan A B C'de nereden çıktı? A B C olacak arkadaşlar. Alan A B C on beş yani U çarpı R. A B C'nin alanını biliyorum. otuz. on beş ile neyin çarpımı otuz yapar dersek buradan R iki olarak bulunacak arkadaşlar. Yani bu üçgenin içerisinde çizmiş olduğumuz yarıçap R olarak bulundu. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Şimdi arkadaşlar dokuz var, on iki var, on beş var. dokuz, on iki, on beş eğer kenar uzunlukları bakın üç, dört, beş veya bunun katları oluyorsa ya da beş, on iki, on üç oluyorsa, yani hani özel üçgenler yazmıştık ya dik üçgende. Bu özel üçgenlerin kenar uzunluklarına sahipse iki tane kısa olan kenar arasındaki açı kesinlikle doksan derecedir diyeceğiz. Ya da en uzun kenarın karşısındaki açı doksan derecedir diyebiliriz arkadaşlar. dokuz, on iki, on beş bir özel üçgen, on beşin karşısı kesinlikle doksan derecedir dedik. Peki alanını çok basit bulabiliyorum. Alan A B C dik kenarların çarpımının yarısı on iki çarpı dokuz bölü ikiden Sakarya. Yakaladık elli dördü. Fakat bana bunun içerisinde çizeceğim çemberin yarıçapını soruyor. Peki o zaman ne yapacağız? Yine U formülünü kullanıyorum bakın. U çevrenin yarısıydı. Yani on beş, on iki ve dokuzun toplamının yarısından on sekizi elde ettik. Alan A B C U çarpı iç teğet çemberin yarıçapıydı. A B C'nin alanını bulmuştum bakın arkadaşlar. elli dört eşittir on sekiz çarpı R. on sekiz ile neyi çarparsam elli dörttür dersem her iki tarafı da on sekize bölerseniz ya da yarıçapımız üç olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet. Şimdi arkadaşlar üçgenin iç açı ortayları bir noktada kesişir demiş. Aslında bu nokta biraz önce size göstermiş olduğum o iç teğet çember vardı ya. O iç teğet çemberin merkezi, çember, üçgenin içerisinde çizmiş olduğunuz çemberin merkezi bu açı ortayların kesim noktası olacaktır diyeceğiz. Peki açı ortayları çizdim ya da iç teğet çemberin merkezini köşelerle birleştirdim. üç tane üçgen oluştu. Bunların alanları tabanlarının oranı kadardır diyeceğiz. Yani A'nın S katıysa B'nin S katı, C'nin S katıdır oranlamasını yapacağız arkadaşlar. Tabanlara göre oranlamayı gerçekleştireceğiz. Buyurun bakalım hemen bir yorumlayın. Şimdi arkadaşlar sekiz var, on beş var, on yedi var. sekiz, on beş, on yedi benim bir özel üçgenim. Özel üçgenimse en büyük açının, pardon en büyük kenarın karşısındaki açı kesinlikle dik olacak. A açısı doksan derece. O zaman alan A B C dersem alan A B C dik kenarların çarpımının yarısı, yani on beş ile sekizin çarpımının yarısından bize ne yapacak arkadaşlar burası? altmış santimetre kare yapacak.
Şimdi tabanlarıma göre D noktası dedi ki açıortayların kesim noktası. Açıortay. Açıortaysa bakın burası da açıortay olacak üçüncüsü. Açıortayların kesim noktası yani iç teğet çemberin merkezi ise taban sekiz ise alana sekiz A, on beş ise alana on beş A, on yedi ise alana on yedi A diyebilirim. Ve bunları topladığım zaman arkadaşlar kaç yapacak? A B C'nin alanı kırk A, yanlış hesaplamayalım, kırk A yapıyor. kırk A'sı kaça eşitmiş? altmışa. kırk A'sı altmışa eşit. Her iki tarafı da kırka bölersem A değerim üç bölü iki olarak bulundu. bir buçukmuş. Peki benden nereye istiyor? Alan A, D, C yani sekiz A'yı istiyor. E, A'yı buldum. sekiz çarpı üç bölü ikiden bu da arkadaşlar ne yapacak? on ikidir diyeceğiz alanımıza. Burasının alanı bakın on iki olarak bulundu. bir buçuk kat. <clears throat> Var mıdır anlaşılmayan bir yer arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Geldik çevrel çember alan formülüne. Burada da arkadaşlar basit bir formülümüz var. Eğer benim üçgenimin köşelerinden geçen çevrel çember verilmişse bunun alanı da arkadaşlar kenar uzunluklarının ayrı ayrı çarpımı bölü dört çarpı çevrel çemberin yarıçapı. Yani A çarpı B çarpı C bölü dört R benim arkadaşlar A B C üçgenimin alanını bana verecek. Geçiyorum. Şimdi bizden R'yi istemiş ve A B C'ye dikkat edin arkadaşlar, bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende tepeden bir tane yükseklik indirsem. Bu kesinlikle dik olacaktır. Dik olduğu için de A O'nun uzantısı yani merkezden geçmesi lazımdır. Şuraya K dersek A K mecburen merkezden geçecektir. Yani O'dan geçecek. Ee, tamamı on ikiymiş. İkizkenar üçgende indirmiş olduğum yükseklik kenar ortaydı. altıya altı ayırdı. altı kaç? on üçgeni vardır dersem A K uzunluğu da burada sekiz olarak bulundu. Çok basit bir şekilde alan A B C taban çarpı yükseklik bölü ikiden tabanımız on iki, yüksekliğimiz sekiz bölü ikiden kırk sekiz olarak arkadaşlar bulunur. Alanı bulduk. Ama bizden alanı istemiyor. Bizden istediği şey çevrel çemberin yarıçapı. Onu da nasıl bulacağız? Yine alan A B C formülünden yola çıkıyorum. Alan A B C kenar uzunluklarının çarpımı on iki, on, on bölü dört çarpı R diyeceğiz. Alan A B C'yi bulmuştum arkadaşlar bakın. kırk sekiz.
eşittir. Ufak bir sadeleştirme yapalım. bir diyelim, üç diyelim. Ee, ne yaptı? üç yüz bölü R yaptı. Alan A B C'yi doğru hesapladık değil mi? sekiz. Sıkıntı yok. Tamam. Buradan R'yi hesaplayalım arkadaşlar. İçler dışlar çarpımından R üç yüz bölü kırk sekiz. on iki ile sadeleşirler sanırım. on ikiye böldüm. Bir saniye. yirmi beş bölü dört. Evet arkadaşlar, anormal bir rakam çıktı ama sıkıntı yok. Yarıçapımız yirmi beş bölü dört olarak bulunmuş oldu. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Evet, altı, sekiz, on var arkadaşlar. altı, sekiz, on varsa bu bir dik üçgen yine. En büyük kenarın karşısındaki açı kesinlikle dik olacaktır diyebiliriz. Yine çevrel çemberin yarıçapını sormuş. Öncelikle alanı bulacağız. Alanı nereden bulacağız? Dik üçgen olduğundan dolayı direkt alan A B C eşittir. Dik kenarların çarpımının yarısı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört. yirmi dördü bulduktan sonra alan A B C'yi bir de çevrel çemberden bulacağız. Çünkü çevrel çemberin yarıçapını bizden istiyor. Kenar uzunluklarının çarpımı altı, sekiz, on bölü dört R dedik. A B C'yi biliyorum, hemen yerine yapıştıralım arkadaşlar. Bakın alan A B C yirmi dört eşittir. Sadeleştirmeyi yapalım. bire iki. Bu da nedir arkadaşlar? yüz yirmi bölü R. İçler dışlar çarpımından yirmi dört R eşittir yüz yirmi ise R buradan beş olarak bulunur arkadaşlar. Buyurun. Üçgenin çevrel çemberinin yarıçapını bizden istedi. Bu sefer düzgün bir üçgen değil, biraz işlem ameleliği yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde bir A B C üçgeni var. Çevrel çemberin yarıçapını bizden istemiş. Çevrel çemberin yarıçapını bulabilmem için öncelikle üçgenin alanını hesaplamam lazım. Üçgenin alanını ikizkenar üçgen değil, eşkenar üçgen değil, taban ya da yükseklik belli değil. O zaman çeşitkenar üçgenin alanını nereden buluyorduk arkadaşlar? U formülünden. U neydi? Çevrenin yarısı. sekiz, yedi ve beşin toplamının yarısı. Bu da arkadaşlar on yapacak. Peki alan neydi? Alan A B C Alan A B C U çarpı yani on çarpı on eksi sekiz iki, on eksi yedi üç, on eksi beş beşin kareköküydü. Yine basit bir özellik söylemiştim. Asallarını ayırın demiştim. iki çarpı beş on yapar. iki kendisi asal, üç kendisi asal, beş kendisi asal. Düzenleyelim. iki tane ikiden bir tanesi çıktı. iki tane beşten bir tanesi çıktı. Tek kalan üç çıkamadı dedik. Yani bizim alanımız arkadaşlar ne olacak? Bizim alanımız on kök üç olacak. Bu cepte. Peki. Çevrel çemberin alan formülünden de alan A B C eşittir. Kenarların çarpımı sekiz, yedi ve beşin çarpımının yarıçapın dört katına bölümüyle bulunuyordu. Bunu atalım arkadaşlar diğer tarafa. Karmaşık bir ifade gelecek yine bakın. on kök üçü A B C'nin yerine yazıyorum. on kök üç çarpı içler dışlar çarpımını da yapalım. dört çarpı R eşittir sekiz çarpı yedi çarpı beş. Karşılıklı sadeleştirmeleri yapalım arkadaşlar fazla zorlamadan. beşi beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. iki ile iki de sadeleşti. Neler kaldı arkadaşlar? Kök üç R eşittir yedi. O zaman R ifademiz nedir arkadaşlar? yedi bölü kök üçtür deriz. Arkadaşlar U formülü var. Aşikar, çeşitkenar bir üçgen. U formülünü nasıl kullanıyorduk? Hemen bulalım. U çevrenin yarısıydı. on beş, on dört ve on üçün on beş, on dört ve on üçün toplamının yarısıydı. Bu da kaç yapar arkadaşlar? kırk iki bölü ikiden yirmi bir yaptı. Alan A B C yirmi bir çarpı yirmi bir eksi on beş altı, yirmi bir eksi on dört yedi, yirmi bir eksi on üç sekiz olarak bulundu. Bakın arkadaşlar bunu çarpıp çarptıktan sonra kökün dışına çıkartmak zordur. Tekrar söylüyorum. Bunları asal çarpanlarına ayırın. Yani yirmi bir, üç ve yedinin çarpımı, altı, iki ve üçün çarpımı, yedi kendisi asal, sekiz ise üç tane ikinin çarpımıdır diye düşünebilirsiniz. Hani uzunmuş gibi geliyor ama kökün dışına çıkartmak daha zor olacaktır sizin için. Hemen bakalım. iki tane üçten bir tanesi çıktı. iki tane yediden bir tanesi çıktı. iki tane ikiden biri çıktı. iki tane ikiden de yine bir tanesi çıktı diye düşünebiliriz. Yani hepsi çıktı. İçeride kalan yok. Bu da arkadaşlar on iki çarpı yediden seksen dört olarak alanımızı bulmuş oluruz. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Geçiyorum. Buyurun bakalım arkadaşlar. D A C'nin alanını bizden istemiş. Aslında burada size ekstra bir şey anlatacağım. Bunu beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi elimizde bir dörtgen var. Aslında dörtgenler konusunda da işlediğimiz bir e, özellik bu. Bu dörtgenin iki köşegeni de çizilmiş bize. Beni ilgilendiren burada size kırmızıyla çizmiş olduğum B D köşegeni. B D köşegeni ve diğer köşegen E noktasında kesişip iki eşit parçaya ayrılmış. Buradaki ifadede iki tane size üçgen çizeceğim. Bir tanesini kırmızıyla çiziyorum bakın. Orijinal taralı üçgen. A, C, D. Diğeri de maviyle çiziyorum. A, B, C. Bu kırmızı ve mavi ile çizmiş olduğum üçgenler köşegen üzerinde iki eşit parçayla ayrıldıkları için hem kırmızı hem de mavi üçgenin alanları eşit olur diyebilirsiniz oranlamadan. Alttaki beyaz üçgenin yani A B C'nin alanını bulabiliyorum. A B C'nin alanı ne? Dik kenarların çarpımının yarısı, yani on iki çarpı altı bölü iki. Bu da nedir arkadaşlar? otuz altı. Alanı otuz altı ise köşegen eşit ayrıldığından dolayı burasının da alanı otuz altıdır. Mesela bire üç ayrılsaydı burasının alanı otuz altı iken burasının alanı üç çarpı otuz altıdır diyecektim. Yani köşegenin oranlarına göre, parçalarının oranlarına göre alanları da oranlanacak arkadaşlar. O zaman D A C'nin alanı da otuz altıdır dedik. Bunu da beraber çözmüş olduk arkadaşlar. Var mıdır anlaşılmayan bir yer? Şimdi direkt oranlama yapalım. Hiçbir şey yapmadan çıkacak soru. Öncelikle size bir tane kırmızı üçgen çizeceğim bakın. A B E üçgeni. Bu A B E üçgeninde taban dokuz iken alana dokuz A dersem, dokuz A yok sadeleşebiliyor bir saniye. dokuz iken üç A dersem üçe böldüm. altı iken iki A diyebilirim. Tabanların oranıyla alanların oranları birbirlerine eşit olacaktı. dokuzu üçe böldüm üç A, altıyı üçe böldüm iki A'dır diyebilirim. Sonra bir tane de arkadaşlar bakın mavi üçgen, yani aslında üçgenlerin üçgenin tamamını çizeceğim.
Bu çizmiş olduğum üçgende de arkadaşlar taban on iken alan beş A ise, yani yarısı kadar gibi düşünün. sekiz iken dört A olacaktır. A B C'nin alanını bana vermiş yüz sekiz. A B C'nin alanı kaç A? iki, beş, dokuz A. dokuz A yüz sekiz ise A'sı on ikidir diyeceğim. Benden istediği bölüm A D E. A D E'nin alanı üç A. üç A'yı istemiş. Yani üç çarpı on ikiyi bizden istemiş. O da otuz altı olarak bulunur arkadaşlar. Direkt tabanlarına göre alanları oranlama sorusu oldu. Evet arkadaşlar. Üçgende alan konusunu bitirdim. Kendi kaynaklarınızdan, kitaplarınızdan da arkadaşlar bunları çözebilirsiniz artık sorularını. Uzun uzadıya bütün konuları, bütün formülleri sizlere vermeye çalıştım. Dikkat edin kendinize. Üçgende alan konusunda bu hafta sizinle beraber bitirmiş olduk.